Kalmayıp böylece vahidiyet mertebesine tenezzül etmiş olması lazım ki o zaman isim, o zaman isim alsın.
Evet, sıfatlarını açığa çıkarmış.
Yani isim alsın.
Evet, o isimde de fiiller.
Biz de bu onu onu bu ismiyle e, bilebilelim, tanıyabilelim.
Peki o zaman bu varlığın,
İsimlerinin kendisi.
O zaman tanıyoruz yani.
e, Erdoğan abi o zaman bu varlığın bir abdiyeti, bir risaliyeti, bir de
Evet.
Hı.
bir uluhiyeti var. Bu varlığın.
Tabii tabii. Evet evet tabii ki. Uluhiyeti onun e, zatı sıfatı efaliye toplu halde olması.
Toplu halde olan.
Yani vahidiyeti.
Risaleti.
Vahidi. Risaleti ise onun e, isim verdiğimiz bir yerde isim aldığı, Muhammed ismi aldığı, Erdoğan ismi aldığı, şu bu ismi aldığı e, yerdeki halkiyeti, zuhura gelmiş hali.
Ha, halkiyeti, risaleti.
Halkiyeti zuhura gelmiş hali. O onun risaleti oluyor.
Abdiyeti,
Abdiyeti de oradaki izafi kimliğin, yani halk edilmiş olan, sonradan sonradan halk edilmiş olan izafi kimliğin, yani birey, bireyin, bireyin bir birey olarak e, tahakkuk etmiş olan izafi kimliği oluyor.
izafi kimliği. Sonradan halk edilmiş olan izafi kimliği. Hı hı. Hı.
Yani o izafi kimlikle o birey kendi Rabbinin abdı olduğunu idrak ediyor.
İzafi kimliği. Abdiyet.
Yani kendi halk edicisinin idrak ediyor, tanıyor, halk edicisini tanıyor.
Rabbinin.
Ben şimdi halk edilmişim.
Tamam.
Tamam mı? Ben halk edilmişim. Halkım yani.
Evet.
Şimdi benim bunu söylediğim andan itibaren benim bir halk edicim var diyorum ben.
Bir Rabbim var.
Ha, beni halk eden bir şey var. Bir varlık var. Beni halk etti. Ha, kendisi açığa çıktı, sıfatlarıyla, fiilleriyle göründü. Kendisinden gayrısı yok. Tamam, orası öyle. Onun bir şey dediğim yok ama onu bir tarafa koy.
Hı.
Bir tarafa koy şimdi, tamam mı? Diyelim ki tamam, onlar işin hakikat yönü, tarifi doğru.
Hı.
Ha, ama ben şimdi bir birey olarak Erdoğan ismi almış bir bireyim ve biliyorum ki ben bir zamanlar yok idim. Yani böyle bir varlık olarak o meydanda böyle bir varlık yoktu.
Evet.
Şimdi meydanda böyle bir varlık var, bir ismi var. Tamam mı? Bir kişi bu ve bu kişinin bir halk edicisi var. Tabii bu da bir farkında, yani beni e, ister yoktan var etsin, ister bir zuhurla e, vücuda getirsin falan filan, mekanizmalar ayrı.
Tamam.
Onları bir tarafa koyalım. Ama bu eseri ortaya çıkaran bir varlık var. Her şeyden evvel,
Hı hı.
her şeyin evveli olan, her şeyde sıfatlarıyla açığa çıkıp fiilleriyle görünen bir varlık var.
Hı hı.
İşte o varlık benim Rabbim oluyor.
O varlık benim Rabbim oluyor. Ben de o varlığın nesi oluyorum? Kulu oluyorum, abdi oluyorum. Abdi oluyorum. Ve ben diyorum ki ya Rabbi ben senin vücudunda mevcudum. Yani sen sıfatlarına zuhura gelip de bu beden dediğimiz bu e, kalıbı ruh, hayat vermiş olmasaydın bu şekilde benim zaten hiçbir varlığım olmayacaktı. Hani ben senden ayrı bir varlığım zaten yok. Ama bu görünen, mevcut olan bir kimlik, isim, isim olsun. Bu isimle olan benim bu kimliğim, benliğim, biliyorum ki senin varlığına dayanıyor. Yani aslım sensin. Aslım sensin. Dediğin zaman sen bu izafi kimliğinin kimliğini vücuda getirmiş, gerçekleştirmiş, tahakkuk ettirmiş e, olan, yani seni halk etmiş olan e, Rabbini, Rabbini tanımış oluyorsun. Tanımış oluyorsun. Yani onunla kendi arandaki farkı anlıyorsun. O alemlerin Rabbidir. Ama her şeyin aslıdır. Her şeyde sıfatlarıyla zuhura gelip fiilleriyle görünmüştür. Kendisinden gayrısı yoktur. Öyle bir denizdir. Bir dalgalı deniz gibidir diyelim. Tamam mı? Biz de onun dalgalarıyız. Bizler de onun, her birerlerimiz de onun dalgalarıyız. Ama dalga olarak bizlerin de kendimize has bir kimliğimiz var.
Evet. Var.
Tamam mı? Buna da izafi kimlik deniyor işte.
Hı hı.
Yani bir dalgada çıkıp ben yokum diyemez yani. Var.
İzafi kimliği nefs, nefs diyebiliriz.
Yani şimdi nefs diyor.
Tabii.
Tabii, tabii nefs tabii ki. Ama işte buradaki ha tabii tabii.
Hani çünkü nefsler adedince bir de Allah'a giden yollar vardır derler. Demek ki herkesin e, izafi kimliği çok çok değişik.
Bir, İzafi kimliğinde kendisine özgü şeyleri var tabii. Vasıfları var varlıkların yani. E, kabiliyetleri ona göre değişik yani.
Evet, evet.
Onun için herkes aynı şeyden zevk almıyor.
Çok değişik.
Aynı yoldan Allah'a gitmiyor yani.
Hı hı. Kabiliyetler aynı değil.
Kendine göre bir, kendine göre, kendine uygun bir yoldan e, kendi aslına gidiyor. Yani. Yani bir dalga da çıkıp ben yokum diyemez mesela. Var.
Var.
Görüyoruz. Sureti var, şekli var, dalga. Olmazsa dalga demeyiz zaten. Var, ismi de var.
Ama Budistlere pek
Tamam mı? Ama müstakil değil yani. Denizin dalgası. Denizin, denizden gayrı bir varlığı yok dalga.